Arkadaşlar bugün arkadaşlar eee, şimdi eee, iki tane göz gibi Roblox kutusu var. Roblox kutusunun içinden hem oyuncak karakter çıkacak hem de kodlar çıkacak. Ben toy kodlarına çok inanmıyorum ama artık olursa olur, olmazsa geçmiş olsun. Bir de arkadaşlar eee, küçük bir küçük bir Find the Noobs oynarız ve videoyu bitiririz. Neyse, şimdi ilk kutumuzu açalım. Dur bir dakika. Aa, tamam. Böyle bir şey geldi, bir de çantası var. Aa, içinde bir şey var. Bir dakika, açılıyor mu bu? Aha. Arka yüz Robux mu? Arkadaşlar ben tırstım. Ben tırstım arkadaşlar bu kod, bunun kodundan. Şimdi ben bunu hemen kazıyım. Ee, birazcık uzun sürüyor. Bir dakika arkadaşlar, kazıyorum. Toy kodlarını açmak için kazı, kazıdım. Tamam, kodu yazıyorum arkadaşlar. Kod dört. Bunu siz kullanamayacaksınız büyük ihtimal. Aa, dur bir dakika, kazıyım. kırk bir sıfır iki otuz altı on iki seksen bir yüz, yüz yetmiş beş yüz yedi. Tamam, ben yazdım. İnşallah successfully diyor. Yani oldu diyor. Ben çok inanmıyorum. Şimdi Robux mu ver arkadaşlar, şimdi Robux mu verdi, item mi verdi hiç bilmiyorum. Toy koddan ne veriyor hiç bilmiyorum. Neyse. Şu Robux'u da sevdim ben ya. Şimdi bakalım. Hmm, bir dakika. Geleyim. Advantage'e. Arkadaşlar ben inanmıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bir şey, buraya bir şey gelmemiş. Evet. Body'ye bakalım. Zaten buraya bir şey gelemez. Hair, hair geldi mi? Bir şey, hair.
Saç maç da mı gelmedi? Bir dakika. Herhalde aynen saç da gelmedi. Kafa gelmedi. Tamam, gerisi zaten gelmiyor. Bakayım. Body style zaten tamam. Clothing. Clothing de geleceğine inanıyorum. Robux gelmemiş. Bir dakika bakacağım. Blank Robux açılsın bazen. Çünkü hemen göstermiyor Robux'u. Ben önce tırsmıştım, acaba Robux mu? Yok. Evet. Şapka mapka hiçbir şey yok. Shorts'a bakmadım değil mi? Şapka falan hiçbir şey yok. Hmm, burada kıyafet de yok. Tişört, pantolon. Pantolon da mı yok? Abi hiçbir şey vermemiş bu ya. İnsan Robux verir. Ya item diyor, tamam mı? Item diyor. Ama vermiyor. Bu arada arkadaşlar diğer kodu ben e, bilgisayarda şey yapmak istiyorum. Bilgisayar denemek istiyorum. Ah bir dakika. <laughs> Tamam. Bir şey zannettim. Arkadaşlar eğer bunun kodunu öğrenmek istiyorsanız ben videoya atarım kod videosunu. No front. Tamam. Bakıyorum. Bakıyorum. Yok abi. Ben inanmıyorum demiştim baştan beri. İnanmıyorum arkadaşlar. İnanmadım. İnan çıkmadı zaten. İnanmadım. İnanmadım o. O inanmadım yani. Bir dakika. Şey faces'a yok. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey ya. Ya Robux bile vermedi. Harbi Robux hiçbir şey vermedi. Robux vermedi. Ben tekrar deneyeceğim. Ben pes etmeyeceğim. Bir dakika. Gidiyorum. Değişik bir tip ya. Ya Robux verecekti bence ya. Kesin Robux verecekti. Yani zorunlu. Hmm. Evet hadi hadi gir gir lütfen gir lütfen gir. Girer misin? Toy kodun nerede açıldığımı ben unuttum. Ee, Ee, açılmıyor. Ben Toy Code'u help kısmından giriyorum. Ve açılmadı. Hmm. Eee, ee. <laughs> Sonunda ya. Tamam. Gir şuna. Bir dakika. Ya internet mi ya ama iş belli değil ya. Ha, I have a toy toy code. Bu da arkadaşlar ben şuna bakmak istiyorum gerçekten, şu kısma. Ben buna gireceğim de. Heh, girdim. O kısma bakmak istiyorum çünkü gerçekten bir sorunum var. Orada da toy'da kodda bir sorun mu var falan bir yazı çıkıyor. Ha, <clears throat> işte ben buradan giriyorum. Şimdi diğer kutumuzu bir dakika. Heh. Diğer kutumuzu açalım. Ulan. Tamam, boğa geldi. Burada arkadaşlar ben bu, bu oyuncakları önceden açtım ama <clears throat> önceden kazımadım. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Kazınmamış. Ee, sen kazsana ya. Ben Toy Code'a neden inanmıyorum? Çünkü e, Toy Code'lar ne bileyim yüz kere deniyorum, hiçbir şey çıkmıyor. Ya acaba şeyle mi, bilgisayarla mı ya da şeyle mi, telefonla mı, tabletle mi alakası var? Onu da bilmiyorum. Bir dakika. Tamam yeter. Birazcık da ben.
Acaba doğru yerden mi giriyorsun? Sanki yanlış yerden giriyormuşsun gibi geldi bana.
Burada ne yazıyor ya? Enter the Enter Toy Code yazıyor. Ayrıca orada successfully gibi bir şey yazıyor. Nasıl okunduğunu bilmiyorum.
O başarılı demek.
Neyse ne ya. <laughs>
Başarılı demek.
Akıllı kameraman yine konuştu. Tamam. Hmm, elli iki, otuz üç, otuz üç, otuz altı, otuz üç, bir dakika, otuz üç, otuz altı, otuz, heh, tamam. yetmiş altı, iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş dört. Tamam. Burada zaten gerçekte de toy kodlar sığmıyor. Acaba bu toy kod mu ya? Roblox'un tamam, tamam.
Evet. İnşallah doğru yere yazıyorumdur. <clears throat> Eğer arkadaşlar yanlış yazıyorsam lütfen yorum e, şey ilk videoda bir kısmına yorum yazın. Bakın. You have successfully redeemed your item. Burada devamı I can't find your. Tamam. Tekrar mı? Yok. Tamam. Evet. Şimdi ben bir, bir dakika. Bakma. Ha. Şimdi bu bir şey verdi mi? Tabii ki de vermeyecek. Ben inanıyorum vermedi, vermeyeceğine ya. Gerçekten inanıyorum. Karakterisi eklememiş. Dur göstereyim. Heh. Hair eklememiş. Hmm, faces eklememiş. Head zaten gerek yok. <laughs> Evet, tamam, ne body tamam. Burada başka bir şey yok. Head'lerde bir şey yok. Ee, burada hayır. Yok abi, hiç yenilik yok. Siz ilk defa görüyorsunuz burayı biliyorum ama gerçekten hiç yenilik yok. Ciddi anlamda söylüyorum. Evet arkadaşlar, buradan bir şey çıkardık. Toy kodlara inanmayın. <laughs> Ya da bilgisayardan deneyin. O zaman e, Find the Noobs'u yapamadık ama yine de gelecek. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.